O telefonda hala çalışıyor.
14 Nisan 2023.
Bu şeye benziyor.
Oyunlardan bir kısmı geldi.
Televizyonda da öyle 1961 model televizyonun varsa çocuğun çalışıyor.
Bayağıdır bekliyorduk. Duren'le bayağı bir sorun oldu.
TRT'ye geçene kadar.
Şey olmadı.
Evet.
Bir saniye.
Radyo öyleydi. Yani bir radyo 1900 işte 10 model radyon olsun.
Şunu kapatalım.
Yine bir yayın alırsın. FM'i alamazsın belki ama başka yayınlar alırsın.
Gümrüğe takıldık. Büyük miktarda bir gönderi yaptı Duren.
Telefonda öyle. Eskiden falan yok.
Yalnız sıkıntı oldu.
Falan
Gümrük bu sefer şey yaptı.
Galiba.
Dosya açılması gerekti.
Galiba o şeydi.
Bir sürü gümrük müşaviriyle görüştüm, ettim vesaire.
Artık radyolarında ayrı ayrı programlar.
Bir türlü toparlayamadık.
Kimselerdi biz adamlar diye.
Nihayetinde getirtemedim oyunları.
Eskiden üstünde yazıyor hala. Tabii, böyle düğmeler, şeyler.
Patladı yani. Neyse, ondan sonra peyderpey göndermesine karar verdik Duren'le.
Falan şeyin dünyası şeyi.
Ondan sonra elindekileri de sürekli göndermeye başladı.
Bir tane babam radyo şey var zaten o radyolar bilgisayar PlayStation'dan büyük.
2 haftada bir gönder dedik. Göndermeye başladı. İlk kutu geldi. Şimdi ilk kutunun açılışını yapacağım.
Böyle falan.
Bunun dışında daha herhalde elindeki oyunlardan 4-5 kutu daha var tahminimce.
Üzerinde böyle işte neler çevirirler Ya.
Yani 6-7 tane oyun gönderirse yaklaşık bir 30-35 tane daha oyun gelecek.
Bilmem ne oldu falan. Ama hani dünyaydı ya.
Şimdi gelen kutu bu. 3,5 kilo civarında.
Milleti kurtarıyor. Çok güzel.
Gümrükten geçti. Bir 850 lira civarı bir para verdim gümrüğe.
Twitter ücretli abonelik sistemini tekrar geliştirmiş. Zaten var olan bir sistemleri var yani.
Şimdi şöyle açmamız gerekiyor.
Eskiden şey.
Evet, içinde bir hareketler var.
Blue değil miydi o? Blue, Twitter Blue diye bir hizmet vardı.
Bakalım.
O muydu ücretli abonelik? Yok, o başka bir şeydi. Süper
Yani UPS'le gönderdi Duren.
Bu adama abone olmak demek. Evet, adama, yani
UPS'le de gönderince de miktarda çok olunca anladığım kadarıyla
Şeyin
sıkıntı oldu ve maalesef kurtaramadık.
kendine abone yani. Abi diyorsun bizde
Tekrar geri gönderdim. Geri göndermek için de ciddi bir para ödedim.
abone ol. O sistemi tekrar hizmet vermiş ve diyor ki işte bir sene boyunca 50 tane para Yayınladığın zaman
Maalesef. Neyse. Oyunların başına bir şey gelmemiş. Duren'e tekrar ulaştı. Önemli olan şu anda o.
işte medya platformlarda kesiyor ya işte o kesintiler hariç diyorsun.
Şimdi bu gelenler
Para falan. Sonra abi olduktan sonra Elon Musk da nasip olmuyor oradan daha
artık adventure oyunlar gelmeye başlıyor. Bakalım, durumlara bakalım şimdi. İçlerinde bir tanesini yanlışlıkla aldım. Şimdi bakalım onu da göreceğiz.
Seyircilerin
Adventure olmayan bir tane.
Çünkü anlık kararlarla
Evet, şu ana kadar yolunda gibi her şey.
kendi kararlarla sabah kalktığım A demek, sonra öğleden sonra B demek falan gibi bir adamın
Şöyle bir kutu. Şöyle ikinci bir
onu bir yani hatırlarsın, mesaj atarsın hemen falan vesaire.
iç kutu.
Şimdi Twitter devam eder ama bunu bir iş olarak değerlendireceksen iki kere, üç kere, beş
Evet, bir tane hemen göze çarpıyor.
Tamam.
Bir yandan kendisine bu hafta verdiği bir provokatif
Şöyle yapacağız.
Yani işte bu bilgiler gelmiyor hani.
Bu hemen açıldı. Onu şöyle koyalım.
Yani hiç doları adama zorla harcadılar mesela.
Bir tane daha. Büyük kutudan bir kurtulalım.
Evet. İşte ya bu falan tabii çocuklardan ne yapacak, yapacak da
Evet, şimdi nereden başlayalım?
bir şekilde görmek lazım.
Hoppa.
Evet. Yani FBI uyarmış, halka açık şarj noktalarını pek kullanmasanız iyi olur demiş.
Borderland Books.
Çünkü
Buraya gelen kutular.
bağladığında
Şimdi bu bir.
telefonu bağladın mı
Evet.
yani o arka tarafta bir bilgisayar olsa, birisi olsa bir anda söyleyecek, ha telefon bağlandı,
Güzel. Birazcık bir yoklanmış.
açık falan. Yani şey yapar, script gibi bir şey yapar zaten, bağlanan her telefonu şarj olurken içini de eğer alabiliyorsa dosyaları kendine kopyalayacak şekilde script yazar.
Biraz dur bakalım. Evet, birazcık üstten ezilmiş.
Günde 500 telefonun içeriğini kopyalar kendine. Yani yansısını yapar.
Where in Time is Carmen Sandiego.
Yapılmış mıdır artı ayrı bir tartışma ama bu teknoloji
Biraz şurada bir eziklik var.
öyle. Mesela şey adaptörü
Bir orijinaline bakacağım ama seal'dı gayet iyi.
oradan USB evet, şarj sistemi.
Hiçbir sıkıntı yok. Babbage's
Şarj. Ama bir yandan da işte günümüzün ortamında o telefonun şarjı yetmiyor.
etiketli. Mağaza olarak zamanında orada satılmış.
Ne yapacaksın? İnsan
Where in Time is Carmen Sandiego.
restoran
1989 IBM.
şarj etsin, telefonu para şarj ediyor falan.
Birazcık dediğim gibi üstten hafif bir ezilme var ama güzel.
Şeyi gör. Bugün Matters'tan nadiren priz var.
Ciddi bir sıkıntı yok gibi duruyor.
O evet, o priz
<clears throat> Bir şey daha var bu kutuda. Evet, yanlış aldığım oyun.
bir gerekçe vermiş
Yanlış aldığım oyun var. Onun dışında başka bir şey yok. Aztec.
Gerçekten telefonların pili yetmiyor kardeşim.
Aztec. Ben aslında Adventure macera oyunu olduğunu yıllardır zannettiğim, yanlışlıkla ona kanarak aldığım Datamost'un 1980'li yıllardan bir oyun. Meğersem bu bir <clears throat> action platform oyunuymuş. Neyse, almış olduk.
Yaptırımlar.
Kutusu da gayet aslında düzgün bir şekilde.
Ya ben bu haberi araştırdım. Dün çıktı bunun haberi. YouTube'da hemen videolar falan çıktı.
Bu da 80'li yıllardan, tam tarihi yazmıyor burada ama.
Ben bunun haberini araştırırken şeyi fark ettim. Bu Doom'un dizisi 2 senede bir geliyormuş zaten.
Apple 2.
2010 küsur yılında haberleri çıktı.
Zamanında 39.95 dolara satılmış.
Doom TV serisi falan diye arattım.
İşte bu oyun yani güzel bir parça aslında gene de.
2 yılda bir İngilizce anlaşıldı bilmem ne diye haber Şimdi
Ama dediğim gibi Adventure oyun koleksiyonuma dahil bir oyun değil. Onu da öylelikle almış olduk. Bu kutu tamam. Evet, şimdi elimizde ne var? Carmen Sandiego Where in Time serisi var.
platformuna Doom'un gelecekmiş.
Gibi yani bu kesilmesi
Devam edelim.
600 demişler zaten.
<clears throat>
O pek güven veren bir haber.
Kutumuz daha var.
Ama Marvel filmi oluyor yani.
Biraz oynanmış gibi, dur bakalım.
Ben de onu hatırladım.
Tamam, güzel.
Evet, birincisi işte Dwayne Johnson'ın oynadığı filmi var.
Hop. Gene eziklikler var ama Alien Virüs.
Çıkan bu. Sonra bir tane daha böyle daha öldü. Onun da Doom filmi maalesef bir film daha var.
Birazcık gene ezilmiş önden.
Herkes Ben seyretmiştim ama yani o kadar İlk Doom filmi de o da bir şaka malzemesi.
Nova Springs'in, ben bunu daha önce aldım. Benimki çok ezik gelmişti. Böyle bir 3 tane Nova Spring oyunu birden satan bir satıcı gördüm ve ondan aldım üçünü birden.
İki kere denendi, olmadı. Şimdi bir de üçüncüsünü deneyelim.
Bir tanesi daha şimdi bu kutuda.
Yine olmayacak.
Alien Virüs de onlardan bir tanesi.
Şöyle bir şey vardı, yorum vardı.
Güzel, bu sealed olarak kalabilir.
Filmin konusu tartışılırken.
Yani ön taraf biraz ezik olsa da bayağı hesaplı aldım hatırladığım kadarıyla bunları.
Diyor ki Marvel şirketi çok yükseldi.
Birincisi bu, ikincisi de Scroll.
Aklından çok yoruldu Marvel filmlerinden. Yılda bilmem kaç tane
Evet, bunun da arka tarafı biraz ezik gibi.
ki ben haberim yok. İnsanlar Marvel filmlerinden çok yoruldu.
Bu da var.
Aktörlerin bile yorulmuş olduğunu göstererek bu filmlerden.
Bunu da gene sealed olarak almıştım ama çok ezik olarak geldi.
Ne oluyor lan diye Thanos diye çizgi
Yani bunların sealed'ları güzel ama gene kutularında maalesef biraz eziklik var.
kumasa yapacakları
Yani böyle çok düzgün değil kutuları.
gerçekten zor. Yeni geliyor. Çok
Nedense bu Nova Spring kutuları sağlam değil.
kaynak çünkü. Hollywood o kadar şey yaptı.
Yani ikinci denemem bu. İkinci kez sealed buluyorum.
Oyun oldu.
Alıyorum.
Dizisi, o
Ama gene sonuç iyi değil yani.
Oyunun olmayan bölümü olmayacak. Beklenti madem buldular.
Ve son kutu. Bu kutuda önemli bir oyun var. Şimdi söyleyeceğim.
Haberi okurken.
Bu değil. Bu değil. Tamam. Benim önemli dediğim oyun sanırım çok iyi durumda.
Heyecanlı Acaba çıkaracak filmde yazar ve belki şey yani çok anlatmış.
İnşallah. Evet, bakalım şimdi bir tanesi bu. A Fork in the Tail.
Çizgi roman bir oyununu yani çizgi romanın
A Fork in the Tail bu sealed olarak olsun diye aldığım bir oyun değil.
üstadı Yıllarca çok yani çizgi romanlar, çizgi sayfalar için, dergi sayfaları için yapılmış şeyler, kahramanlar, şeyler.
Hatta bunu açacağım. Bunun bir de açılışını da yaparız. Hatta böyle bir eskimiş bu taraf.
Bunların gerçekçi bir sinema gibi gerçekçi bir ortamda canlandırılması nasıl şeyler olacak?
Sticker'ı. Bu full motion video tarzında bir adventure oyun.
Korkunç şeyler olacak.
Bende sealed'ı var. Çok iyi durumda bir sealed'ı var.
Olmayacak hiçbir zaman demişti.
Bu da bir lot'un içerisindeydi.
Tabii bu ilginç. Ama sonra hani büyük üstad
Erotik lot da diyebiliriz ona. Oyunlar erotik oyunlardı birazcık. Bu da birazcık öyle sayılır.
diyor.
Adventure oyunlardan bir tanesi.
Falan geldiği noktayı ben bir yandan da şeyi düşündüm.
Kutunun durumu güzel. Fena değil.
Ben Uncharted
Ama açılacak bu. Yani sealed olarak olsun diye aldığım bir oyun değil.
çıktığında
Ona gelmeden önce kutudaki oyuna Voodoo Castle.
düşündüm. O bu sözler geçerli.
Voodoo Castle gene sealed.
Çünkü oyunda olsa işte bazı sahneler var.
Önemli aslında bir nevi. Apple 2
Filmde şey diyorsun, Bu ne ya? Hani gerçekten film izliyoruz ya da biraz filmi buluyorsun.
Adventure International, Scott Adams'ın firmasının oldukça eski oyunlarından.
Oyun da olsa yeterli.
1983 bu mesela.
Oynar mısın?
Böyle VHS kaset formatında bir kutuda.
Yapmayacağım ya da oyun zaten yapan birinci askıya aldığı için ama film de dediğim gibi yani çok saçma sapan bir şey izliyorsun ve kızıyorsun.
Açılmamış gene. Text Adventure'lar bunlar. <clears throat> Text Adventure'lar.
Hani kapatacaksın bu ne abi ilgimi kaybettirdi falan filan.
Voodoo Castle da onlardan bir tanesi. Serinin dördüncüsü olarak geçiyor ama Saga 4.
Şey olarak hani oyun ya Doom filmi hiçbir zaman düzgün olmayacak kardeşim. Doom da çünkü çizgi roman gibi şey, abartı bir şey.
Sanırım bende bir tane daha var bunlardan.
Saçma sapan bir şey. Ama bayılıyorum o yüzden.
Bu da ikincisi oldu. Tabii değişik formatlarda Scott Adams'ın şeyleri var.
İşte hani onu da film yapınca olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Bu mesela plastik keep case kutusunda.
Oradaki şeyi yapabilmek için bunun içinde şirket oluyor.
İçerisinde köpük olanlar var. Bir tanesi bende işte ondan var.
Hani karikatür içinde böyle bir şey oluyor.
Onun dışında nasıl formatlarda çıktı bilmiyorum ama o köpük formatında olanlar, karton kutuda olanlardan da bir Adventure International serisi var.
O kadar fazla ki artık hani ağır ağır. Kapitalist düzen o kadar abartılmış şirket Yapıyorsun filmini o şekilde yaparsın.
Bunları da toparlamaya çalışıyorum. Çok kolay bulunmuyor. Bulunsa da tabii ucuz olmuyor bunlar.
Yani ne yaparsan yap pahalı olacak.
Adventure International. Bunların koleksiyonu da listemde.
Yapmazsan yine sorun olacak, olmuyor.
Ve gelelim aslında bu serinin starına.
O yüzden hani sinema filminde
Çok iyi. Hiç açılmamış.
olarak bıraksak
En önemlisine dokunmamışlar. Çok iyi.
ama denemeden görmüyorsun.
İnşallah bakalım kondisyonda çok iyi durumdadır.
Ya ben kaç milyon dolar vermeden bırak
Bayağıdır aradığım. Aslında şey değil.
hayatına başarı ama
Bu senenin starı değil tabii ki.
bunlar şey
Ama bayağı zamandır da aradığım bir oyundu.
birisi yok, yok.
Sealed olarak da bulamadım.
Film gibi oyuncu oynuyorsun.
Oldukça uzun zamandır araştırmama rağmen.
Oluyor.
Hatta publisher firmasının eksik halkalarından birisiydi.
Ama işte Doom öyle değil.
Pek de bulabileceğimi zannetmiyordum. Çok iyi denk geldi.
Şirket oluyor da
Evet, güzel. Sealed'la ilgili hiçbir sorun yok gibi.
bilgisayar şeyler oyun ya.
Çok iyi durumda. Evet, aslında hepsine değer bu.
Niye Last of Us oynamıyorum? Nasıl yani?
Şu ana kadar saydıklarımın hepsine değer.
Niye Gran Turismo'yu oynamıyorum?
Hemen şöyle.
Orada niye Gran Turismo'da şey gibi arabaları sürüyorsun, uçak Gerçek hayatta öyle.
Çok iyi. Çok çok iyi.
Ben Forza yolunda arabayla işte dağdan aşağı atlıyorsun, bir şey oluyor.
Kutu da ters. Enteresan. Allah Allah. Wayne's World.
Ben bunu arıyorum hani. Gerçek hayatımda
Şurada bir <clears throat> havalandırma deliği var. Ventilation hole.
lokal daha
Orijinal. Shrink'i gayet güzel.
insanlar mobilde de benzin bitti derken mesela ya enerji, beyne de enerji geldi olsun öyle oynansın falan.
Kutu mükemmel durumda. Hiçbir ezik, hiçbir kusuru yok. Harika. Wayne's World.
Böyle fantastik bir şey olsun.
90'lı yıllardaki ikonik filmlerin video oyun uyarlaması.
Ha, sinema, sinema. Hani sinemada da fantastik sinema var mı?
Capstone'un da bende hemen hemen neredeyse artık tam bir koleksiyonu oldu.
Var işte şeyi seviyorum. Şeyleri Superman Ama onlar da dahil.
Wayne's World Adventure oyunlarının. Wayne's World, şey pardon, Capstone Adventure oyunlarının.
Platform geçişi yok. Hani çizgi romandan filme, oyundan filme şeyi olmuyor.
Wayne's World de çok güzel bir halkayı tamamlamış oldu. Çok iyi. Buna mutlu oldum. Genel olarak toparlayacak olursak zaten çok bomba bir şey yoktu.
Şey Ki her bölüm farklı, çeşitli şekilde tartışmalara başladı.
Nova Sprint'ler gene çok sevindirmedi maalesef.
Ama yine sadece oldu.
Artık bunlar böyle bir sealed olarak kalsın. En azından sealed versiyonları var diye tutarım.
Ha, bir sonundan yani incelemesi olsa da alıştı yani.
Nedense işte bunlar sağlam çıkamıyor ya.
Tamam. Hani
Gelemiyorlar. Ne ezilmelerine sebep oluyor anlayamıyorum.
iyisin durumuna geldi.
Ya da ilk daha tutan kişi bunları böyle sağlam tutamıyor.
Ama onun dışında yani Need for Speed'in de filmi var. Evet. Yani her şeyin Aslan Murat sen ne diyorsun?
Evet, bunlar böyle. Ama en azından sealed mı sealed elimizde var.
Her şeyin filmi var.
Çok çok iyisini bulana kadar
Hepsi genelde hani cringe tarzında başka tarafından ilgisi yaratan yapımlar.
bunlar okeydir. Yani bunları artık dokunamam. Açmam yani. Zaten açıkları var.
Bakalım. Hadi bu arada
When in Time is Carmen Sandiego ön tarafta şuradan kaynaklı bir ezilme var.
Bence de çekilmiş durumda. Hani filmi çekilmiş.
Onun dışında